Merhaba, e, iyi geceler. Ben Bilgi Onur Özgen. E, uzun zamandır video çeke, çekmiyordum. E, çünkü heyecanımı bir türlü yenip e, çekme imkanı bulamadım. İrademle in, e, heyecanımı yenmeye çalışıyorum. E, bu videoda geçtiğim, geçtiğim hafta, geçen hafta okuduğum bir, iki, üç, dört, beş, altı kitabı tanıtmak istiyorum size. İlk kitabım e, Tahsin Yücel çevirisi olan Guy de Maupassant'ın Ölümden Acı adlı romanı. Bir e, ressam ve kontesin yasak aşkını konu edinen roman, e, aşkın başka yönlere kaymasıyla e, trajik bir sona eriyor. Okumak isteyenler Can Yayınları'ndan bulabilir. E, bu güncel baskı bildiğim kadarıyla halen bu aynı kapakla baskısı var. İkinci kitabım e, Gustave Flaubert'in Kasım adlı küçük e, novellası. Yani e, şöyle ince bir kitap. E, uzun öykü, kısa roman gibi bir şey. E, bir gencin ilk aşkı tadışı ve e, Kasım'da ilk aşkı tadışı ve e, ergenlikten yetişkinliğe geçişiyle alakalı ilk eserlerinden Flaubert'in. E, bir delinin e, anıları ile aynı dönemden e, yaklaşık on altı yaşında yazmış bu kitabı da Bir Delinin Anıları ile birlikte. Okumanızı şiddetle ısrar ederim. Şiddetle <laughs> tavsiye ederim. Çok güzel bir kitap ama bildiğim kadarıyla baskısı yok. Sahaflardan edinebilirsiniz. Umarım İthaki Yayınları tekrar basar. Ee, üçüncü kitabım e, Heinrich von Kleist'ın Michael Kohlaas adlı küçük e, romanı, ince romanı. E, bu romanda e, bir e, haksızlığa uğrayan bir e, at yetiştiricisinin hakkını kendi eliyle araması ve sonun e, hakkını kendi eliyle araması ve kendi e, adaletini sağlamaya çalışmasıyla ilgili kısacası kısaca. E, bu kitap Can Yayınları'ndan Bilge Uğur, Uğurlar ve Türkis Noyan çevirisi Can Yayınları'ndan. E, bildiğim kadarıyla baskısı var. bin beş yüzlerde geçiyormuş. Kleist çok önemli bir Alman romantiği. Zweig da Kendileriyle Savaşanlar adlı biyografilerinde, üçlü biyografilerinde Kleist'e yer vermişti. İlginç bir hayatı var. Stefan Zweig kendi hayatında da etkilendiği bir yazar. Kendi sonuyla da Kleist ölümcül bir hastalıkla bulduğu bir kadınla birlikte intihar ediyor. Aynı şey gibi, Stefan Zweig gibi karısıyla birlikte intihar ediyor. Okumanızı şiddetle tavsiye ederim.
Dördüncü kitabım Locarno'lu Dilenci. Locarno Dilencisi pardon. Ee, bu da Kleist'ın. İçinde öyküler var. Ee, bu öyküleri Alev Yalnız çevirmiş ama bendeki eski, bayağı eski bir Can Yayınları baskısı. Halen e, bulabilirsiniz Can Yayınları'ndan ama çevirisi değişti bildiğim kadarıyla. Ee, zamanında Sabahattin Ali'nin de çevirdiği bir öykü içinde var ama tabii Sabahattin Ali çevirisiyle değil. Başka bir çeviriyle içinde mevcut. Güzel öyküler var, etkileyici öyküler. Şöyle sayayım ben içindekilere bakarak. Ee, o Markizi, Şili'de Deprem, San Domingo'da Nişan, Locarno Dilencisi, Yetim, Kutsal Celile ya da Müziğin Gücü, Duello. Bunu İş Bankası'ndan da edinebilirsiniz. Orada da iyi bir çevirisi var. Ee, bence yani şey e, memnun kalmayacağınızı zannetmiyorum. Ee, Albert Camus'un Yaratma Tehlikesi beşinci kitabım. Ee, büyük bir Albert Camus hayranıyım. Bu kısa kitap Albert Camus'un Nobel konuşması ve Uppsala'da verdiği derslerden oluşuyor. Ee, yaratmak, yaratmak bugün tehlike arz eden bir eylemdir ve sanatçının her eseri eylem niteliğindedir, demiş Camus. bin dokuz yüz elli yedi Nobel'li. Ee, yaratmak üzerine güzel düşünceler içeren bir kitap. Zaten bir çırpıda okunacak bir kitap. Okumanızı öneririm. Son alt, son altıncı kitabım e, Great Gatsby. Great Gatsby, e, Scott Fitzgerald'ın ilk okuduğum kitabıydı. Filmiyle biliyoruz daha çok. Filmi çok e, ünlü oldu. Başka filmleri de var çevrilmiş başka dönemlerde. E, bilmiyorum herhalde ben benden başka okumamış kalan yoktur. Okumamış. E, bir e, nasıl diyeyim? Ülküsü uğrunda bir e, fakir bir gencin savaştan dönünce, ilk savaştan kendini Amerikan rüyasının tepesinde yer almaya çalışıp bu rüyayı gerçekleştirip hayallerine ulaşamaması. Ulaşamaması diyebilirim. Çünkü sonu güzel bitmiyor. Çok güzel, e, güzel biten hikayelerden değil. Ama etkileyici bir kitaptı. Okumanızı şiddetle ısrar tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için teşekkürler.